Merhabalar sevgili balık burcu, balık ve yükselen balıklar. Eylül iki bin yirmi bir falınıza bakacağım. Umarım Eylül iki bin yirmi bir size beklediğiniz, olmasını istediğiniz şeylerle, e, gelsin karşınıza. Bakalım neler çıkacak. Şimdiden teşekkür ediyorum ama yorum ve beğenileriniz için sağ olun. Evet, bakalım balıkları neler bekliyor son burcumuz. Bir yer değişikliği söz konusu ama yani hem gitmeyi istiyorsunuz gideceğiniz yere, hem de bıraktığınız, ayrıldığınız yerde de aklınız kalacak. Yani gönlünüz iki tarafta da. Ama bir yer değişikliği görünüyor. Bu bir ev değişikliği de olabilir, bir iş değişikliği ama daha ziyade ev gibi. Yani ev taşıyabilirsiniz, şehir değiştirebilirsiniz ama ayrıldığınız şehri de özlersiniz. Böyle bir yer değişikliği görünüyor size. Çok hızlı gelişecek bir olay var, bir yalan ortaya çıkacak. Bu yalanın ortaya çıkmasıyla birisinin maskesi düşecek ve sizin lehinize işleyen durumlar olacak burada. Öyle görünüyor. Canlarım benim, o kadar hareketli, o kadar hareketli bir döneme giriyorsunuz ki sizin için böyle nasıl desem sanki içinizde birikmiş, birikmiş, birikmiş bir kendinizi bir yanardağ gibi düşünün. Eylül ayı ile birlikte patlatacaksınız bunu, dışarıya atacaksınız ne varsa. E, ama bir sürü konuda böyle, e, tek bir şeye yönelik değil, yani tek bir anlamda değil bu dışa vurum. Bir sürü konuda içinizde tuttuğunuz, biriktirdiğiniz şeyleri artık böyle, e, dışarı vurmaya, göstermeye, üretmeye, e, fırlatmaya, gerekiyorsa bırakmaya, e, artık hani hangi şey için ne gerekiyorsa bir şekilde içinizde gerçekten ne varsa o artık dışınıza çıkacak, içinizde kalmayacak. E, uzaktaki birisinden, e, bayağı fiziksel olarak mesafe var aranızda. E, belki çok hani uzak bir şehirde veya yurt dışında bir kişiden iki tane peş peşe haber gelecek beş vakte kadar. Belki ayın beşi on beşi bu, bu tarz bir tarih de olabilir. E, veya beşinci hafta, hani Ekim'in ilk haftası gibi düşünebilirsiniz. E, sonuç olarak en geç Ekim'in ilk, e, ilk haftasına kadar bekleyin siz. E, geldi mi peş peşe gelecek ama iki haber, ikisi de çok aydınlık görünüyor. Bu uzaktaki kişi size gelmek istiyor. Ya göndereceği haberler de bu minvalde aslında size yaklaşmak için sanki haber gönderiyor. Ç harfi, Ç harfi olan, e, bir, e, konu var, bir yolunuz var yani, e, adım attığınız, e, hani ayak iziniz var, daha doğrusu ayak izinizin, e, bastığı yerde yanında, e, bir Ç harfi var. E, Ç harfi olan bir konuya başlayabilirsiniz, e, bir gruba katılabilirsiniz, e, bir amaca yönelebilirsiniz veya bir, e, belki de o taşınacağınız yer falan olabilir. Ç harfli bir yere bir ayak basıyorsunuz, yani, e, adım atıyorsunuz bir yola. Çok aydınlık ama ilk başlangıcı çok sıkıntılı görünüyor. İlk başlangıçta kendinizi eksik hissedeceksiniz o yola adım atarken. Sanki o yola çıkmaya hazırlıklı değilmiş gibi, sanki yeterince tedariğiniz yokmuş gibi hissedeceksiniz ama e, adım attıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Yani sadece o ilk başlangıçta zorlanacaksınız. Sizi çok merak eden birisi var ama sinsilikle böyle e, hani ne yapıyor, ne ediyor aman e, böyle kurnazca düşünerek merak ediyor. Sanki böyle hani e, ne yaptığınızı bilse buna göre belki size kötülük yapabilecek ya da işinizi bozabilecek. Ama göremediği için e, ne yaptığınızdan haberdar olamadığı için böyle sinsilikle sizi merak ediyor. Bu kişiden de bir böyle e, bunun da aynı şekilde yani böyle size yaklaşma çabası olabilir. E, buna kanmayın ama buna zaten kanmazsınız. Siz bunu zaten böyle bir e, fare gibi, böyle bir e, sinsi bir hayvan gibi görüyorsunuz. Yani ona baktığınızda gördüğünüz şey o zaten. Hani o yüzden e, siz de zaten o kişiye sınır çizmişsiniz yani ama o sınırı delmeye çalışıyor. Biraz daha gerekirse sağlamlaştırırsınız. E, bir ata binmişsiniz, şahlanacaksınız. Yani atınız ayağa kalkacak ama böyle üstünde bir ağ var. Sanki hani balık ağı atılır ya. E, o atla birlikte yani böyle üstünüze bir ağ atılmış. E, o ağı bir yırtabilseniz şahlanacaksınız. Hani böyle e, çok geçirgen bir şey. Aslında çok ince bir şey. Hani balık ağını düşünün ya da ince bir zar gibi düşünün. Yani üstünde böyle bir sis perdesi var sanki. E, ve ilerleyemiyorsunuz. Yani bir ilk harekete geçemiyorsunuz. Yani o Ee, onu bir yırtabilseniz, bir o at şahlansa, o ağı üstünden bir atabilseniz, e, ondan sonra hani alabildiğine koşacak ama e, gerçekleştiremiyorsunuz. Ya öyle bir şey ki sahip olduğunuz, hani elde ettiğiniz bir şeyi kullanamıyorsunuz. E, bununla ilgili böyle bir e, şey yapacaksınız. Yani atılıma geçeceksiniz. Bu bir süredir devam eden bir durum yani. Biliyorsunuz sizin, biliyorsunuz e, o ata binmişsiniz, isteseniz süreceksiniz ama bu üstünüzdeki zar yok mu? İşte e, buna artık hani e, kendi kendinize aşamadığınız bir engel olabilir bu. Sizin gözünüzdeki bir perde olabilir. Kendinize güvensizliğiniz olabilir. Hani ben bu ilk engeli aşarsam beni artık kimse tutamaz. E, ya da ilk engel demeyelim de bu engel diyelim. Belki hayatınızda pek çok şey yapabilecek potansiyeliniz var ama bu şey yüzünden hiçbirini yapamıyorsunuz. Bu engeli aşarsam artık benim önümde kimse duramaz deyip onu aşmak için kendi kendinize mücadele edeceksiniz. Yani burada bir e, destek alma, dışarıdan bir yer, böyle bir şey söz konusu değil. Yani mücadeleniz dışarıyla değil, kendi üstünüzü örten zarla. E, o yüzden artık hani sizi kaplayan o düşünce formu, o duygu hali belki yırtmaya, delmeye çalıştığınız şey ama bunu delerseniz gerçekten artık kimse sizi tutamaz, onu söyleyeyim yani. E, ve bunun mücadelesiyle geçecek bu ay. Kendi kendinize savaş vereceksiniz. Kendi iradenizi kuvvetlendirme, kendi üstünüzde kendi hükmünüzün geçmesi için böyle kendinizi zorlayacaksınız. Burada da bir kilit açılmış canlarım benim, bir asma kilit bakın açılmış.
Ve bu bir yolun başında artık hani daha önce giremediğiniz bir yol belki ya da girip çıkamadığınız bir yol belki, bir çıkmaz sokak. Ama buradaki kilit artık açılmış bu konuda, e, artık çıkamadığınız bir yolsa çıkacaksınız buradan. Yok giremediğiniz bir yolsa gireceksiniz ve ilerleyeceksiniz. Apaydınlık. Bu da aynı zamanda iki konunun el ele gittiği bir yol. Yani burada bir değil iki, iki yol var birbirine geçmiş. Yani böyle çift yönlü bir yol gibi düşünün bunu. E, dolayısıyla buradaki kilit de açıldığı için artık burada harekete geçeceksiniz. Bu kilidin altında bir Y harfi var. Şurada bakın, görüyor musunuz? Y harfi ile ilgili bir konu olabilir bu. E, veya hani e, belki sizin isminizde vardır Y harfi. E, bu kilit açıldığı için artık hani sizin kilidiniz açıldığı anlamında olabilir canlarım benim. Güzel ya, önünüz çok açık ama çok hareketli bir ay olacak, onu söyleyeyim. Yani böyle e, boğuşacaksınız, sıkıntıyla bir şeylerle boğuşacaksınız. Bir şeyleri delip yırtmaya, duvarın öteki tarafına geçmeye çaba göstereceksiniz. Bu anlamda kendi kendinizi çok zorlayacaksınız. Belki normalde harcadığınızın beş katı efor sarf edeceksiniz ama aşacaksınız ve aş-, aştıktan sonra da artık önünüzde gerçekten engel duramaz yani. Çünkü burada bu zar dedim ya, kendinize ait bir engel. Hani insan kendini yendikten sonra, kendi kendine üstün geldikten sonra artık başka kim onu yenebilir? Yani insanı e, deriz ya, e, ağacı kesen baltanın sapı ağacın kendisindendir. Kişinin kurdu kendi içinde yani. O yüzden kendi içinizdekini yenerseniz e, size dışarıdan hiçbir şekilde zaten hiçbir şey engel olamaz sevgili balıklar. E, kaçırılmış bir kısmetiniz var daha önce e, olmamış. Bu üç kişi, yani toplamda üç kişisiniz. Ya üç kişinin ortak kısmeti, e, ya o iki kişiden size gelecek olan bir kısmetti gelmedi. E, bir, bir duygusal bir konu olabilir bu. Bir şey olabilir. Yani mesela e, beraber olacağınız bir kişi olmuştur geçmişte ama araya bir üçüncü kişi girmiştir. Bu yüzden bozulmuştur vesaire. Bu tarz bir şey olabilir yani bir duygusallık da var. Veya belki duygusal olarak da çok bağlı olduğunuz insanlar olabilir bunlar aynı zamanda. E, bu iki kişiyle de alakası olan bir kısmet daha önce kaçırılmış. E, bu konuyla ilgili yine başka bir kısmet. Bu, bu kişilerle bu defa ilgisi yok. Bu defa başka bir yerden gelecek kısmetiniz var ama aynı konuyla ilgili. Eğer bu bir kaçırılan kısmet e, birisiydiyse, sevdiğiniz birisiyse belki hayatınıza başka birisi girecek. Bu arada konuşamıyorum, tuhaf tuhaf şeyler <laughs> söylüyorum, biri değilse falan. Anlıyorsunuzdur herhalde. E, işle ilgili bir kısmetse belki başka bir iş girecek hayatınıza. E, dolayısıyla aynı konuda bambaşka bir yerden başka bir kısmet gelecek. Bu, bunun açtığı yarayı, bunun yarattığı kaybı telafi edecek türden bir şey olarak görünüyor.
Üç tane probleminiz olacak aynı dönemde. Yani e, ayın belli bir haftasında üç problemle birden aynı anda uğraşmak durumunda kalacaksınız. E, burada iki kişinin desteği var. Özellikle bir tanesinin desteği çok büyük görünüyor. Onun isminde A harfi var. E, diğerinin de isminde E harfi var. Bu iki kişi A ve E, A harfi daha çok destek olmak üzere ikisi size bu üç konuyu çözmeniz için peş peşe, yani üçünü böyle bir gömleğin düğmelerini ilikler gibi peş peşe hemen birbirine ardışık bir şekilde bu üç problemi çözeceksiniz. Bunları çözdükten sonra artık desteksiz o yola devam edeceksiniz. Ee, ama yolun ileri kısmında yine e, karşılaşacağınız engel var ama onu da destek almadan aşacaksınız. Bu yine böyle e, hani bu üç konu neyse aynı anda üst üste gelen problem, belki üçü birden üst üste geldiği için burada destek almak zorunda. Hani tek başına gücünüzün yetmediği bir konu. Belki birini siz çözüp diğer ikisini o destek olan insanlara havale edeceksiniz. Ama daha sonra artık destek almadan ilerleyebileceksiniz. Güzel bir haberiniz geliyor burada. Bir sıkıntının üstüne geliyor ama bir sıkıntının üstüne konuyor bu haber. Sanki böyle bir müjde, bir sevinç e, gelip de böyle yas olan bir eve konuyor gibi. E, buna benzer bir şey veya hani e, işte nasıl örnek vereyim ben bunu? Çok güzel bir hediye gelebilir size mesela ama e, size olmayan bir hediyedir. Bir yüzük gelir, ne bileyim, parmağınıza geçmez. Bunu böyle düşünün. Bir e, gelip böyle sıkıntıya konuyor. Güzel bir haberiniz gelecek ama işte geldiği anda onu böyle e, karşılayamayacaksınız ya da gelen şeyi kullanamayacaksınız. Böyle bir olumsuzluk var. Şansınızı bir yere hapsetmişsiniz sevgili balıklar. Ee, yani böyle kendi kendiniz kapatmışsınız o şansı. Ee, kullanmak istemiyorsunuz. Yani benim elimde e, bilet var ama ben bu bileti kullanmıyorum. Tarihi giderek yaklaşıyor. Yakında tarihi geçecek. Bir süre daha kullanmazsam artık bunu hiç kullanamayacağım. Geçerliliği dolacak. Bu şekilde kapattığınız bir şans, bir durum, kullanmadığınız ve neredeyse artık hani bir süre daha bekletirseniz kullanamayacağınız bir durum var. Bunu da artık ortaya çıkaracaksınız. Bunu da içinizde tutmayacaksınız yani. E, dedim ya ilk açtığımda, gerçekten o içinizdeki her şey artık dışarıya, e, gerçek hayata dökülecek. Burada da artık e, yeter yani, ben bunu niye kullanmıyorum? E, bundan çok daha azını bile insanlar kullanıyor. Ben elimdeki hazineyi saklıyorum, kendime saklıyorum, göstermiyorum, e, kullanmıyorum. Öyleyse bu hazineye sahip olmamın ne anlamı var diyerek bunu da ortaya çıkaracaksınız. Ee, ama nereden başlayacağınızı bilmediğiniz bir şey bu. Yani çıkarmak istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bu konuda özellikle ay sonlarından itibaren e, böyle çok fazla gündeminizde olacak. Kendinize e, bunu orta, ortaya açığa çıkarmak için bir yol arayacaksınız.
Bir de bakalım tabağınızda neler var. Bakın yine bir sürü yollar, size yer değişikliği görünüyor. Canlarım benim, burada bakın böyle ardışık bir şekilde böyle gitgelleriniz de var. Ee, ama kalıcı bir yer değişikliği de söz konusu. Burada zaten ayakkabınız da var, harekete geçmiş. Ee, şurada bir deniz atı var böyle. Ee, boynu bükük deniz atı. Ee, özellikle erkeği daha böyle bağlı, fedakar olan çiftlerin e, sembolü. E, belki e, bayansanız e, size çok bağlı, size çok sadık bir erkek olabilir bu gelen ama biraz boynu bükük bir üzüntüyle, yani böyle bir buruklukla geliyor. E, veya siz erkekseniz bu videoyu izleyen kişi e, sizin e, böyle şey olabilir, birine gitmeniz söz konusu olabilir. Duygusal ilişkide e, çok sadık, bağlı olduğunuz, fedakar davrandığınız bir bayana karşı e, boynu bükük bir şekilde kapısına gitmek durumunda kalabilirsiniz. E, burada bir deniz atı var. Yani erkeğin fedakarlığından kaynaklı ama burada bir şeyler inşa edilecek. Hani onun e, sayesinde, onun e, çünkü burada gelen o adım atan, hani siz e, burada erkek de bayan da olabilirsiniz ama ilişkide erkeğin fedakarlığı söz konusu. E, dört vakte kadar bir kalabalık görünüyor. Bu ayın yirmi dördü falan olabilir ya. Orada bir, belli belirsiz bir e, iki var çünkü. E, ayın yirmi dördü diyelim biz ona, bir kalabalık var. Bu aile içi veya akraba çevresi böyle bir kalabalık. E, hani insanların birbirine bağlı olduğu ve rahat hissettiği e, bir hani alışıldık bir ortam içerisindeki bir kalabalık. Ama bu kalabalıkta bir karar alınacak. Bu öneriyi siz ortaya atacaksınız. Yani ortaya bir fikir atacaksınız ve herkes bunu gerçekleştirmek için ortaya bir şey koyacak. Ee, gerçekten böyle bir e, sanki hani böyle yer sofralarında olur ya, yer sofrası etrafında toplanmış bu şekilde çıkmışsınız yani. E, ve siz orada o sofraya bir şey koyuyorsunuz ya da o sofrayı oraya siz koymuşsunuz. İnsanlar o sizin koyduğunuz şeyin üstüne bir şeyler koyuyor. E, ve bir bu bir şeyi inşa etmek aslında manevi bir şeyle ilgili, bu somut bir şey değil. E, verdiğiniz bir karara insanların destek olması. E, belki tamamen sizinle ilgili, yani bireysel bir karar verdiniz ama hepsi de sizi manevi olarak destekliyor olabilir. Bu anlamda e, ailenizden, yakın çevrenizden destek göreceksiniz. Burada çok güzel böyle çiçekleriniz, böcekleriniz var. Yani inşallah böyle çiçeklenip böcekleneceğiniz, biraz yeniden e, belki hani o coşku kazanacağınız, coşkunuzun artacağı bir dönem olabilir. Özellikle yolun ardından bu burası. Yani o dedim ya, bir yer değişikliği görünüyor size, bir hareket halindesiniz, yani bir taşınma, yer değişikliği, böyle bir şey söz konusu ve bundan sonra bu çiçek böcek böyle bir sürece giriyorsunuz. İnşallah gittiğiniz yer size daha iyi gelecek diyeyim. Yalnız bir gözyaşınız var. E ne kadar içinizi dökseniz ama onu içinizden bir türlü çıkarıp atamadığınız bir gözyaşı var.
O bir müddet daha sizinle olacak canlarım benim. Yani burada yılların birikimi böyle yanardağ gibi patlayıp atacaksınız ne varsa ama gitmeyecek bir şey var yani. Onun gitmeyeceğini siz de biliyorsunuz. O daha bir müddet sizinle, onun zamanı e, dolmamış daha yani. Onu içinizde yaşatmaya devam edeceksiniz. O acı, gözyaşı neyse artık o. Ama olsun yani, o kadar çok şey atıyorsunuz ki bir tanecik de orada dursun yani, ne diyelim, unutamadığınız bir şey de olsun yani. Evet, bu kadar e, sevgili balıklar falımız. Ekim falınızda tekrar görüşmek üzere diyorum. E, kendinize çok iyi bakın. Ha, bu arada yeni gördüm, bir tane de kocaman e, zafer işaretiniz var. Böyle. İnşallah bir konuda e, zafer elde edeceksiniz diyelim. Ayı belki de o zaferle kapatacaksınız. E, inşallah tabii. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.